Gökyüzüne bak ne güzel bir an, renkler dans eder gökkuşağında yan yana, yedi renk var hepsi sırayla. Haydi sayalım şimdi, başla bana.
Kırmızı ilk sırada, haymıklı ateş gibi, elmalar, kalpler, güller, hepsi kırmızı idir. Enerji dolu sıcacık an. Gökkuşağının başı kırmızıdan.
Turuncu güneş batarken parlar, portakal gibi tatlı sıcacık anlar.
Renkler sıralanır yan yana, kırmızıdan sonra turuncu bana.
Sarı güneş ışıldar gökte, neşeyi getirir her köşeye. Arılar uçar vız vız vız, sarı renk gülümser bizimle biz.
Yeşil yaprak, çimen, ağaç, doğayı süsler, nefesli taç. Tazelik, umut, doğa demek, yeşil gördün mü yaşam demek.
Mavi gökyüzü denizle dost,
Serinlik verir, içimizi hoş.
bulutlar aralanır bir anda, mavi huzur yayılır her yanda.
Lacivert gökyüzü sessizce parlar.
Yıldızlar gülümser uzak diyarlarda.
Derin, sakin, sihirli bir renk, huzur verir kalbe ne güzel denk.
Mor menekşe tatlı bir koku, rüya gibi sessiz huzurlu.
Gökkuşağının sonu morla biter, hayaller başlar masal gibi gider. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor birleşir. Yedi renk bir araya gelir. Gökkuşağında dostluk belirir.